Tamam mı?
Selamünaleyküm Ekrem dayı.
Selam, aleyküm selam. Sefalar getirdin, hoş geldin, merhabalar.
Merhaba.
Allah razı olsun, ne güzel oldu ya, ne güzel.
Ekrem Arslan'ın hanesindeyiz. Ekrem Arslan benim eskiden tanıdığım, sesi güzel, bilgisi olan, dini, imanı Allah'a yakın bir kişidir.
Allah'a yakın.
Bir de kendi ağzından duyalım. Köyümüz hakkında, insanlarımız hakkında ne diyeceksin bize Ekrem amca?
Köyümüz hakkında, insanlarımız hakkında çok şükür Cenab-ı Allah'a. Köyümüz, halkımız, hepimiz birbirimizle geçimimiz, tutkunluğumuz, herhangi bir hususu olursa olsun çok iyiyiz. Allah cümlenizi iyilik versin.
Amin.
Allah cümlenizi hayırlı günlere ulaştırmayı nasip etsin. Cenab-ı Allah ağzınızın tadını bozmasın, kimseye acı ağrı vermesin Cenab-ı Allah. Allah'tan dileyen bu yavrum. Sizi de çok çok kutlar, saygılarımı sunarım hepinize.
Allah razı olsun.
Amin.
Şimdi Ekrem amca, biz bu yayını İstanbul'da sitede yapacağız. Yani gurbettekiler için de bir şeyler söyleyebilirsin.
Yani gurbettekiler için de söylüyorum. Gurbettekiler için de hepsi benim evladım. Büyükleri ağabeylerim, küçükleri evlatlarım. Hepsini Cenab-ı Allah'tan sağlık ve sıhhat, afiyet dilerim. Onlara da ayrı ayrı selamlarımı gönderiyorum buradan. Hepsini ayrı ayrı kutluyorum.
Teşekkür ederiz bize ayırdığınız bu zamandan dolayı.
Teşekkür ederim.
Evet, buradan bu kadar. Teşekkürler.
Evet.
Bize de çekim yok mu?
Gel.
Bizim de çıksın. Oğlum bizim o tarafa gelmesin ama biz yoktuk.
Saadet ablaya uğradık. Saadet abla evde yoktu. Muammer Karaca'yla sohbet ettik.
Hayır.
Bak Saadet Karaca da şu anda ekrana yakalandı.
Hayırlı uğurlu. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Yeni mi şey yaptınız internete?
Amin, amin.
Ha, yayınlayacağız bunu kısmet olursa.
İnşallah var mı? İnternette bir sayfamız var mı?
Var var var.
Var. Ne zaman açtırdınız?
Çok da
Ha, bizim bir şeyden haberimiz yok.
haberiniz var da.
Neresi acı sana?
Latif ablaya kadar 5 dakika gideyim geleceğim. Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam yavrum. Tamam.
Allah'ım hayırlısı neyse o devam ettirsin.
Amin. Amin. Hepimizin Allah hakkında hayırlısını nasip etsin yavrum.
Amin. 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 Hadi hoşça kalın.
Sen de hoşça kal yavrum. Allah hayırlı selametler versin.
Evet Ekrem amca, bize müsaade.
Müsaade sizin olsun.
Hadi eyvallah.
Cenab-ı Allah tekrar kavuşmayı nasip etsin cümlemize yavrum.
Amin.
Allah ağzını